Kredi kartı mı?
Hayır. Oğlum. <laughs> Yapma. <laughs> Allah'tan şey zilşah atıyor. Zeliş diyecektim ya amına koyayım.
<laughs> One Mete'ye attım.
Lan oğlum sil şunu.
<laughs> Çok geç kaydetti bile.
Sil vallahi. Annem hala kızı savunuyor, kafayı yiyeceğim. Bastırma orayı ne olur.
<laughs>
Acıyor.
Oo, tövbe estağfurullah.
Yapmışsın parayı Pedito. Parayı kasmadım. Kanı sattım amına koyayım. Oyunda değilsin bakıyorum.
30 eme mi sattın kanı?
He.
Ya eşeksin ya.
Ya o suç almışsın zaten. 3
Bir kadına kızla küfür konuşulmaz, o da sana ya sikerim anne, engelleyeceğim artık ha. Siktirin gidin amına koyayım, size ne ya benim ilişkimden.
Telefondayım dışarıda. Tabi amına parayı kastın emleri dışarı çıkarsın. Bizi çıktı dışarı mazot atmaya para bulamadık.
Ne?
Bizi dışarı çıktık mazot atmaya senin yüzünden para bulamadık Pedito.
Atom çok konuşuyorsun ha.
Oğlum şaka yaptım, herkes biliyor.
Amına koydum sana. Şaka yapıyor oldun.
Al.
Yayında milletin bunu kesip kullanamayacağı anlamına gelmiyor. Senin yüzünden ben de yanacağım.
Sen niye yanasın mal?
Ne demek sen niye yanasın?
Senin ne alakası? Senin hesabından mı yayın açıyorsun?
Lan salak. Hesaptan ne kadar para akışı oluyor. Yok ben sana kan atıyorum, yok sen bana para atıyorsun.
Gök ve gök atmayacağım kanki.
Peki. Peki.
Beyler oyuncak varsa atsın ticaret.
Sadece bunu mu yapıyorsun ya?
Şöyle bir ev. Dur.
Vay amına koyayım, ne yiyeceğiz amına koyayım?
Benim yayınım gözüküyor mu şeyden baksanıza be.
Ne?
YouTube'dan yayınım gözüküyor mu baksanıza be.
Yayın gözüküyor mu bak.
Efekt de Amına koyayım. Gözüküyor.
Tamam. Daha iki kişi geldi abi. Ali burada da 30 FPS sabit lan bu. Yan bilgisayar.
Allah Allah.
Ben niye olduğunu gayet iyi biliyorum. Pil gücü açılmış muhtemelen.
Hmm.
Alakası yok. Ama 30 FPS sabitlemiş kendini. Lan zar oynayacak. Yok mu? Lan. Böyle Petitov gibi taş aklı bir eleman lazım. Petitov şimdi evde olsan oynar mıydın ha? Deniz ciğerle çakma versene.
Dur kanka. Amanı götünü dağıtayım senin.
Her şeyi batmama rağmen yayın izlemeye geldim.
Kanka. Ali tabure tabure.
<laughs> Hoş geldin Hezerius.
Sigarayı versene. Lütfen. Sal kafamdan bana.
Lan ama o nasıl atış, uzaya fırlattın ya.
Al.
Bu neymiş lan? Touch Blue Slim. Art var mı ya? Hangi yok biliyor musun? Hiçbir şeyim yok benim. Ben battım ama sabah 70 milyon battım. Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Geçirdiler ya. Şu Pedito diye bir arkadaş var chatte, görüyor musun? O işte. Aldı paralarımı. Geri ver lan Pedito 70 milyon kirasını.
Oğlum amına koyayım ehliyet olsa Kuğulu Park'a götürürdük la Ali'yi.
Al işte. Bu hesapta mutiydi.
Ora mı? Çankaya yani Kızılay'ın yanı.
Ne güzel amına koyayım. Millet yazsın, sıkıntı olmasın. Ben yazayım. Ay amanı yardım.
Mute mi yedin?
Yine mute yedin.
<laughs>
Sikeyim böyle şansı, kaderi, bahtı.
Bence sen çok zorlama.
Aynen.
Oğlum klavye çok iyi drak atılıyor. Çekiliş yap, pırt kakaçış aynen. Ne kadar da çekiliş yapacağız. Daha bir kişi zar oynamamış ama sen çekiliş diyorsun. Oynayacak varsa atsın ya buradan.
Vallahi keyfim yerinde.
Uğraşamam chatte falan. 100K adam olmazdı. Kanka şu an sıfır. Sıfır sana 70 milyon zarardayım diyorum.
Hiç etki etmedi biliyor musun?
Öyle bir battım ki anlayamazsın.
Ananı sikeyim. Bir bakış attı. Psikopat amına koyayım.
Oynayacak herhalde.
Chat'tekilere benziyor amına koyayım.
Kazma yan hesapta var. Bu hesapta var bakayım. Varsa burada vereyim. De bu hesapta olmaz yani kazma.
Seversin.
Aynen öyle. Allah sana kazma parası atayım hadi.
Ne?
Siktirin gidin amına koyayım. Oyun konser mi olur lan?
Kanka.
Oynayacak yoksa kapatıyorum yayını ya.
Şöyle uzun ip, uzun ince olan hiç görmedim.
Bunlar.
Akşam açarım beyler, kapat.